Sevgili seyirciler, bir dostlarımız programına daha hoş geldiniz. Bugün sizlere bir fizyoterapi ve rehabilitasyon merkezinden sesleniyoruz. Sevgili dostumuz Ekrem Eşit bizi ağırlayacak bugün.
Merhabalar.
Ekrem merhaba, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bizi davet ettiğin için sana çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bizim için çok e, özel bir program olacak bu. Çünkü e, bence izleyen e, seyircilerimizin bu konuyla alakalı çok e, merak ettiği şey var. Çünkü herkesin muhakkak bir yerinde bir problem muhakkak vardır.
Evet. Bir problem var diyoruz. <laughs>
Özellikle bizim çağımızda, günümüzde o konulara gireceğiz.
Evet.
Tabii Mimi ve Mayos'a da biz buradan selam iletelim.
Zaman
Onlar da bizim bugün konuklarımız. O, onlara da gireceğiz birazdan.
Evet.
Onlara da anlatacaksın ama ondan önce sen bize biraz kendinden bahseder misin? Mesleğe nasıl başladın? Nasıl yürüdü bu, buralara geldi?
Buralara nasıl geldik? <laughs> Evet. Ee, özellikle benim e, içinde bulunduğum camia fitness üzerinde. Burada ilerlemek istemiştim. Tabii bir taraftan herkes gibi fitness'a bir merakımız vardı. Herkesin bir dönem vardır.
Sen de çalışıyordun yani.
Tabii tabii yapıyordum. Diğer taraftan ben e, sağlık meslekleri acil teknisyenliği çıkışlıyım. E, orada tabii ilk başlangıcım orası zaten.
Ha bir de sağlık geçmişin de var.
E, ilk mesleğim yani fizyoterapi değil. Daha sonrasında bu durum oluştu. E, sağlık meslekte hastanede çalışırken bir abimiz vardı. O da futbol takımına sağlık alanında e, serum bakımlarını vesaire yapıyordu. Ben de merak ettim. Bir kulak kabarttım. Sonra bir gittim buraya. Dedim abi ne iş bu dedim ya. Hayırdır böyle yani. Dedi böyle böyle bir iş var. Ben de düşünüyorum dedi. Belki neden olmasın dedi. E dedim ne güzel. E sonra e, tanışmak istedim. Gittim. İşte Arap milli takımında eski bir masörü vardı. Onunla tanıştık. Nasip oldu. E, o dönemde ben bu işe girmeye başladım. Meraklıydım aslında farklı şeyler öğrenmeye tabii. Herkes gibi meraklıyım. İşimin bir parçası sayılmaz ama diğer taraftan sağlık alanında bir olay. E, bu alana girmiş oldum. Dedim ki işte öğrenelim parça parça. O dönemde ben onların serumlarını, bakımlarını yaparken diğer taraftan da e, masaj adına farklı farklı uygulamalar. Bir de böyle bir adamlar olunca hani daha böyle yılların bir deneyimi var.
Tabii.
Pratik var.
Tabii. Adam adam milli takımın masörü yani, basit bir şey değil.
Onunla kendine has tabii. Ve o eski. Ondan sonra yine bir takımda ve buradan başlayınca e, dedim baktım zor bu iş. Dedim ben neyse kendi mesleğime, uzmanlığımı alayım. Sonra <laughs> üniversitede paramedik olarak e, başladım.
Ee, onu okudum. Diğer taraftan hem sağlık mesleklerinde mezun olduğum için alet teknisyeni olarak bir yerde çalışmaya başladım. İkinci öğretimde okumaya başladım. Evet evet. Daha sonrasında kendi okulumu bitirdim ama bu süreç içerisinde bu da benim için bir heyecan, devam ediyorum. Böyle ufak ufak eğitimler vesaire her tarafta yapılabilir. Neden dedim olmasın. İstediğim alanda, istediğim kişiyi her yerde yapabilirim.
Bu kadar tabii.
Dedim ve bu dedim biraz araştırınca ya dedim olabilir. Ama dedim yine de dedim fark yaratmazsak burada dedim bizim bir anlamımız olmaz. Bu dönem içerisinde eğitimlere başladık. Şans çalışırken yanımda ol, yanımda bir doktorum vardı. E, anestezi uzmanı, aynı zamanda algolog yani ağrı uzmanı. Onunla tanıştık. Sonra hastanede yoğun bakım nöbet tutuyorum. O dönem orada bir ağrı polikliniği var. Orada tanıştığımız abiler işte ben bunu yapıyorum. Aa ne güzel gel. Doktor yanımda dur dedi. Biraz bana yardım edersin falan. Yani serüven beni biraz biraz buraya itti.
Tabii.
Götürmeye başladı. Götürdükçe dedim tamam. Benim dedim okul zamanım geldi. Ben dedim bunu da okuyayım. Paramızı kazandığımız için bir taraftan paramı kazanabiliyorum.
Evet.
Okulumu okuyabileceğim. Mezun oldum. Sonrasında fizyoterapiye başladım.
Çok iyi.
Ve burada asıl şekillendirmeye başlamış oldum. Okul bittikten sonra da işte hem bu, o dönem içerisinde devam ettim tabii. Başladık. Türkiye'de seksen beş milyonda beş tane I F B Pro vardı. Yani Türkiye'de fitness alanında e, yani Pro Lig, Süper Lig diyebileceğim bir yer. İşte mister Olimpiyalara e, orada yarışabilmek için olan bir kart sistemi. Bu sporculuğunda profesyonelliğini ilan ediyorsun.
Ha.
Dünya çapında yarışıyorsun. Dünya çapında. Türkiye'de değil yani. Ve orada birinci oluyorsun. Ve pro, pro, pro kartını tek alıyorsun o zaman. O kadar insanın arasında ve Türkiye'de bu alanda beş kişi var yani kadın ve erkek olarak.
Çok enteresan.
Ve ben buradan ilk başta bir Murat Gönül'le başladım. Murat Gönül dediğim kişi I F B Pro. Ee, yani yanlış olmasın, Türkiye'de üçüncü I F B Pro'lardan olabilir yani belki de dört, üç, üç ya da dört olabilir. Ama yine ilklerin arasında biri. Onunla çalışmaya başladık. Onlar dedi ki böyle bir uygulama var mı dedi. Çünkü takım e, sporlarında fizyoterapi, masaj gibi uygulamalar hep çok var zaten. Yıllardır var hatta ve orada çok profesyonel adamlar var.
Ama ne kadar etkili?
İşte bir Beşiktaş'ın fizyo düşünsene, onlar çok ilerisi. Niye? Yıllardır aynı konsepte yüzlerce adam geçti bu alanda. Ama fitness'ta Türkiye'de yoktu böyle bir şey. Onun yerine daha diğer spesifik branşların kişileri bu alandaki arkadaşlar alıyordu. Ki zaten normal aslında. Hani sakatlığın ya da problemin şeyi olur mu? Farklı bir kişisi olur mu? Olmaz.
Olmaz. Herkes de olabilir tabii.
Ama şu oldu. E, bir futbolcuyu ben çok iyi anlayamayabilirim dilinden. yüzde elli anlarım. Ondan sonrası daha böyle şahsiye girer. Bugün bir fitnessçinin mantalitesini, o gün yarışacağı alanı iyi bilirim, muhabbetini iyi bilirim. Her şey sadece iş değil galiba. Sonra onu anlamış oldum.
Orada uzmanlaşmaya başladı.
Tabii orada devam etmeye başladık ve çok sevdim. İşte şu, bir taraftan şunu sevdim. Adam canlı anatomi. Canlı. Yani e, kadavra diyebilirim. yüz beş kilo düşünün. Boyutlar çok büyük.
Ve paramparça kaslar, işte benim derste görmüş olduğum anatomi karşımda bir tek deri var ve yağ yok bir kez. Yani direkt kas, elliyorsun, dokunuyorsun, çalışıyorsun. İşte parmaklarım aralarına geçiyorum. Daha da böyle güzel hoşuma gitti. Ee, ve ben burada bu işe dedim ki bu benim işim. Bilerek girdim bir alanda. Fitness'ın boş olduğunu düşündüğüm için. Buradan daldık, yürümeye devam ettik. Şu anda aynı şekilde bu fitness alanında profesyonel kişiler çalışıyorum. Ee, işte Dubai'den I F B Pro yarışmacılarım geliyor buraya. E, hatta daha da ilerisini düşündüğüm için Dubai'de artık Pro Lig'in üstüne geçmek istiyorum. Türkiye'de birçok kişi fitness'ta hemen hemen tanıyor diyebilirim beni.
Çok iyi.
Ama ben e, hayalle işte e, her geçen gün kendini değiştiriyor, değişiyor hayallerimde. Ve bir gelecek görüyorum. İleride işte e, şu kısa bir zaman içerisinde Dubai'de daha mister Olympia standında adamlarla, standardındaki adamlarla çalışabileceğimi, bu kanaldaki adamlarla şu anda birkaç tanesiyle iletişimdeyiz hatta.
Dubai'de fitness çok mu ilerlemiş?
Şöyle bir durum var. Dubai artık dünyanın merkezi diyebilirim. Yani eskiden ne desen Amerika'ya gitmek isterim derdim. Ya da derdim ki işte şu ülkeye gitmek isterdim. Artık Amerika'daki adam Dubai'ye geliyor ve prestij merkezi haline geldi.
Oo.
Herkes prestij için oraya geliyor. Prestij için. E, Amerika'da da mükemmel bir hayat olurken büyük bir profesyonel sporcunun adam oraya geliyor ve orada başlıyor. Ve daha da artıyor iş gücü, profesyonelliği. Çünkü oradaki hayat çok hareketli, çok farklı. Ve bu alandaki sporcular orada birikti. Ve e, marka olmak istiyorsam bence Dubai'ye artık benim açımdan öyle ve gitmeyi düşünüyorum.
Çok iyi.
Bunlarla alakalı da adımlar attım.
Çok iyi.
E, ve projeler var şu anda da. E, orada üst düzey birkaç kişi beni de istedi. Burada şans eseri beni denediler. Tanı kim olduğunu da bilmiyordum ben.
Çok iyi.
Sonra beni e, bir iş ortaklığı istediler.
Çok iyi.
Dedim olur, mükemmel olur.
Üstadım, ben seyircilerimiz için şunu sormak istiyorum.
Evet.
Şimdi fizyoterapist var.
Evet.
Karyopraktör diye bir şey var. O mesela benim anladığım kadarıyla bizim eskiden çıkıkçılar olurdu ya.
Evet.
Onun, <laughs> onun sanki böyle okumuşu gibi. Bir de östeopat var.
Evet, osteopati var.
Şimdi bunlara mesela ne olduğunu sen bize bir anlatır mısın bir zahmet?
Biraz daha ifade edebilirim.
Farkları nedir?
Fizyoterapi aslında bunların başlangıcı, e, o osteopat, kayroprak buradan başlıyor. Daha sonrasında
Östeopat ama doktor galiba.
e, doktor osteopat da var. Doktor hani e, normal tıp fakültesinden çıktıktan sonra o
Ha, tıp fakültesi okumamış östeopat oluyor mu?
tabii tabii
Peki östeopatla karyopraktörün farkı ne?
kayroprak e, manipülasyon yapan, omurgada yani ona <laughs> benzer manipülasyon hareketleri yapan, e, omurgada ileri düzey eğitim almış adamlar bunlar.
Ha, elle böyle tık oturtma.
İleri düzey eğitim alan kişiler. Türkiye'de de yeni yeni çok canlanıyor. Çok iyi adamlar var bununla alakalı.
Eskiden mesela yurt dışından gelirdi birisi. Biz mesela ona giderdik.
Evet.
Ben hatırlıyorum.
Evet.
Şimdi mesela Türkiye'de de artık yetişmeye başladı değil mi?
Evet, iyi şekilde yetişmeye başladı. Ee, yani kısa bir not. Türkiye'de sağlık alanı çok iyi.
Yurt dışından bu kadar sağlık turizminin olmasının sebebi Türkiye'de çok iyi olmasından kaynaklı. Hekimlerimiz çok iyi. Hekimlerimiz artık alttaki sağlık çalışanlarına o kadar iyi eğitim veriyor ki hani mesleki bilgilerini aktarıyor, onlar da iyi oluyor artık. Hepimiz iyi olmaya başladık diyebilirim. Kayroprakt omurga alanındaki uzman kişiye, osteopati daha böyle bütüncül yaklaşan kişilere deniyor. Her ikisi mükemmel.
Ha, başka bir genel olarak hastalık anlamında bakıyor o yani.
Evet evet işte diyor ki meridyen, akupunktur meridyenler üzerinden bakıyor, visceral dediğim iç organ meridyenler üzerinden bakıyor. Çok daha farklı bir e, sistemle çalışıyor. Yine elle çok çalışan branş bunlar. E, hani spesifik aletlerle çalışmıyor. Hep el yöntemiyle e, çalışan kişiler. E, nokta, saat, bir saat, iki saat boyunca her neyse parmak basıları, ellerini kullanan, farklı farklı teknikleri kullanan kişiler bunlar. E, dediğim gibi birisi tamamen omurgaya yönelmiş durumda. Manipülasyonla diğer kayropraktik işlemlerle çözüm sağlıyor. Bir diğeri ise yumuşak doku mobilizasyonları dediğimiz işte kas ve e, miyofasyal üzerinden gevşetmeler, e, tendon noktaları üzerinden gevşetmeler, akupunktur noktaları üzerinden gevşetmeler ve farklı bir açıdan da beslenmeyle alakalı vesaire de ince bilgiler veren kişiler bunlar. Güzel sonuçlar alıyor açıkçası bunlarla alakalı.
Süper. Chiropractor'a gittim bir kere.
Evet.
İsviçreli bir adamdı. Etiler'e gelmişti.
Hı hı.
O işte boynu boynu beli falan böyle. Hatta çok enteresan. Mesela senin böyle ayaklarını uzatıyor.
Evet.
Mesela sen farkında değilsin, gösteriyor, diyor ki bak diyor burada diyor yarım santim mesela bu diyor kısalmış diyor. Bir hareket yapıyor mesela tak o aynı hizaya falan geliyor.
Sonra daha sonrasında o da geri geri tekrardan toparlanıyor, eski haline geri dönüyor.
Yaşam şekli mi kötü mesela şimdi devamlı sana işte belinden rahatsız, boynundan rahatsız. Sen mesela bu insanların neden rahatsız olduğunu görüyorsundur. Mesela genel itibariyle bakıldığı zaman ne demek lazım? Niye insanlar daha çok sakatlanmaya, bilinçsiz spor mu yapılıyor, ne oluyor yani?
Ee, günümüzdeki birçok insan ofis başında oturduğunda ne oluyor? Yük falan yok. Ee, psikolojik olarak zihnen daha fazla yorgun, bedenen daha az yorgun, ancak beden çok yorgun hissediyor, zihin de kendini yorgun hissediyor.
E adam mesela grafiker yirmi sene mesela böyle oturuyor adam.
Düşünsene.
Yani elinde mouse, bu tarafta klavye, ekrana şöyle bakıyor mesela.
Evet.
Artık burada ne omuz kalıyor ne boyun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani o şimdi normal bir insan yaşantısı değil ki o. Yani bir insan yirmi sene boyunca öyle oturmak için... E...
Hatta beş senede diyebiliriz, artık birkaç sene çalıştıktan sonra bunlar oluyor.
Tabii.
Ee, kendimden pay biçerek söylüyorum bir taraftan da, zihnen iyi olursan, e, kendi enerjin yüksek olursa, iş her şeyle alakalı, o zaman bunlar da egale oluyor, gidiyor. Yavaş yavaş azalıyor, azalıyor, düşüyor ya da kayboluyor.
Süper, süper.
Evet.
Şimdi e, gelelim Mimi ile Mayos'a.
Evet.
Şimdi e, Mimi Mayos'un kızı değil mi?
Evet, Mimi Mayos'un kızı.
Ya, yavrusu.
Evet, doğru.
Bir anlat bakalım Mayos nasıl?
Evet.
Senin mesela ilk köpeğini anlat. Mesela köpekle nasıl tanıştın?
Evet, evet.
Daha sonra mesela onlar nasıl geldi? Yavru nasıl oldu? Kaç yavru oldu?
Şöyle iyi yavru oldu, beş yavru oldu. <laughs> Oradan başlayayım.
Oo, yani ufak bir ırk için, yani bir Chihuahua için tabii çok acayip yani.
Beş çok fazlaymış zaten. Bir de ilk doğum. <laughs> Bir de öyle bir durum var.
Tabii çok acayip yani.
Çok acayip.
Tabii.
Ama gördüğün gibi maşallah çok fazla.
Maşallah, yok çok güzel. Bir de ben ikisinin de yani huyunu, yani anatomileri zaten çok güzel.
Öyle mi diyorsun?
Şahane yani, surat murat süper. Ama karakterlerini de çok beğendim ikisini de. Harika yani.
O zaman şahane gerçekten.
Maşallah.
Şöyle e, ben normal köpeği sev... Yani her hayvanı seversin ama e, bazen korkarsın, bazen çekinirsin ki ben korkmam normal.
Hmm. Çok yakın değildin.
Burada hala isk duruyor şu şekilde. E, kangalısı.
Ona rağmen, ona rağmen.
Tabii tabii <laughs> yani ben köpekten korkuyordum. Çok uzun bir dönemde korktum. Hatta iki senedir Mayos bizde. Bizle beraber hayatımızın içerisinde. O zamana kadar ben köpekten korkarım, dokunamazdım. Ya bir taraftan da ben orada işte ya dokunma kokar, işte şey köpeği bırak falan. Abi o zaman öyleydi ama sonra da korkmaya başladım. Köpek beni ısırdı. Biz köyden işte dershane okula giderdik. Yürürdüm dört kilometre falan. Sabah altta kalkardım. O karanlık falan sabah ezanı derken köpeğin saldırması, büyük köpeklerden koşmam, işte kaçmam. Abi neresi başka? İşte gideceğim, yol var, plan yapıyorum gece. Diyorum tabii canım ben plan yapıyorum.
Nasıl geçerim oradan?
Diyorum ki şimdi oradan normal araba yolundan geçsem oradan bakıyor herkese. Ben öyle kaçamam. Ben diyorum alt yoldan ince çizgiden geçeyim.
Vay, yol değiştiriyorsun resmen yani.
Tabii canım oradan geçeyim. Sonra gaza geliyorum. Akşam gazlıyorlar beni. Hiçbir şey yok. Havde onlara işte vur ayağını, ses çıkart, işte güçlü dur.
Değişik değişik çözümler bulmaya çalışıyorsun.
Şimdi bana çözüm buluyor. Ya sen erkek adamsın korkma. Vur, sık kendini, bağır bunlara. İşte bunlar diyor kaçacak diyor. Ha ben en son iyi gaza geldim ben tabii. Bu ısırılmamı anlatacağım. Ondan sonra gaza geldim, yürüyorum aşağıya doğru. Dedim ki bu ne yapacak dedim. Büyük köpek, kangal köpeği bu arada. Dedim ben buna dedim dik dururum. Yanından da geçerim dümdüz. Bağırırsa bakmam. Yürürüm. Hafif de hızlı yürürüm böyle. Abi bu bir bağırdı. Dik duruyorum. Kuyruğu sıkı tuttuk. Bir daha bağırdı. Ben koşmaya başladım.
Ee, orada iş bitti işte.
Orada geçmiş olsun.
<laughs> Orada av oldun.
Bir kaptı beni.
Orada av oldun işte.
Sonra işte bu korkuyla beraber çok uzun bir dönem köpek sahibi olamadım. Ee, hani bir isteğim de yoktu bu anlamda. Sonra sonra bu ırkları görmeye başlayınca sempati duymaya başladım. Ee, sonra bir gün işte yavru halleri çok tatlı ya. Dedim ki ya dedim bu hep yavru gibi zaten dedim. Hep küçük, hep tatlı. Ben dedim e, isterim. E, Mayos'u e, sahiplendik. Bu şekilde aldık ve Çok tatlı.
Tabii.
Güzel kokuyor. Küçük bir de daha da tatlı kokuyor. Hep parfüm <laughs> sıkılmış gibi yani.
Çok iyi.
Tatlı bir kokusu var. Ee, sonrasında onunla beraber diğer köpeklerin de güzel ve tatlı olduğunu görmüş oldum. Öyle öyle bütün hayvanlar ısınmış oldum. Çok güzeldi.
E tabii köpekle yaşayınca başka köpekler görüyorsun, onlarla oynuyor, sosyalleşiyorsun falan.
Evet.
Hani köpek camiasına esasında girmiş oluyorsun yani.
<laughs> Girmiş oldum. Yani hepsinin agresif.
Köpekten korkanlara ne yapıyoruz? Yavru köpek alın diyoruz.
Öyle mi?
Tabii.
Ben o zaman doğru yolu kendi kendime bulmuşum.
Tabii. Yavru köpek aldığı zaman, kendi yavrusuyla büyüdüğü zaman köpek korkusunu aşıyor. Onun yolu o.
Galiba ben de öyle yapmış olabilirim yani.
Tabii. Doğrusu, doğrusu o tabii.
Çünkü küçükten başlayın. Çünkü Mayos'un bu halini görsem yine kaçarım.
Yani köpek almamış olsaydınız o senelerce öyle gidecekti.
Devam edecekti benim hayatımda.
Aynen devam edecekti.
Sonrasında çiftleştirdim. İlk çift şeydi ve yavrusu oldu. Abi dedi ki biz bir tane iki tane olacaktı işte. Biz ona dedim bakarız.
Genelde tabii o ufak ırk öyle bir tane iki tane yapıyor.
Hep öyle dediler bize.
Tak beş tane maşallah.
<laughs> Beş tane oldu. Abi beş tane oldu. O da tabii doğum problemli geçti biraz. Ee, çok problemli geçti.
Beş tane yavruyu doğurması kolay mı? El kadar köpek ya.
Ve o yavru süreçleri falan çok güzeldi. Çok tatlıydı yani.
Güzel annelik yaptı değil mi?
Çok güzel.
Maşallah.
Farklı, farklı, farklı bir duyguymuş.
Çok iyi.
Onun da bir içgüdüsünün olduğunu görmüş oldum yani.
Hepsi de çok iyi anne olmuyor biliyor musunuz?
Öyle mi?
Tabii. Yani her, her köpek süper annelik yapmaz. Biz mesela üretimde bazı köpek mesela bakarsın süper anatomi, süper karakter, harika çalışıyor. Gidersin mesela Almanya'ya harika bir erkekle eşleştirirsin.
Aa.
Ya mesela güzel yavru vermez ya da yavruya mesela çok güzel bakmaz. Gözü hep dışarıdadır.
<laughs> Allah Allah.
Tabii hiç ona konsantre olmaz. Biz onu mesela çok üretimde tutmayız yani. Çok anne olarak o gitsin, çalışsın, iş yapsın. Ama bazı köpek de mesela doğumunu yapar.
Hı hı.
Üç gün, üç buçuk gün çiş yapmaya bile çıkmaz yavruları bırakıp.
Evet, bunu böyle hani bu kadar uzun değil ama saatlerce ayrılmadığını gördük.
Muh, muhteşem, mu, muhteşem tek tek hepsini şey yapar, emdirir, bakar, gözü devamlı yavruların üstündedir.
Evet.
Yavruyla ilgilendiği için yavruların karakterleri süper olur.
Ha, öyle bir durum var yani.
Tabii canım, e şimdi annenin gözü devamlı dışarıda, yavrularla hiç ilgilenmiyor. O yavruyla öbürü bir olur mu?
Evet.
Anne sevgisi alma.
Tabii ki de olmaz, haklısın.
Tabii muhakkak bir eksiklik olur onda. Dolayısıyla e, o yüzden sordum hani güzel annelik yaptı mı diye, ama zaten yavrudan belli yani. Çok güzel bakmış tabii.
Öyle mi diyorsun?
O biraz böyle içgüdüsel bir durum. Allah Allah vergisi o yani.
Şahane bir şey o zaman. İşte Mimi e, daha sonrasında en küçüğüydü. Adı da o yüzden Mimi. İşte Mayos da aslında miyofasyal, e, bir benim yaptığım işin bir kısaltması.
Ha şeyden miyofasyalin kısa.
Evet, miyofasyalden ve osteopatiden böyle bir birleşim.
Ha, güzel, enteresan olmuş. Şeker.
Ya sonra baktım şans eseri hatta mayos terapi diye de bir şey de varmış yani, onu bilmiyordum.
Aa.
Çok <laughs> enteresan, onu ben kendimce bulmuştum. Yani ilk şirketimin ismi. O dönemlerde Mayos da yanımdaydı. O yüzden böyle bir isim koydum. İyi ki de koymuşum. Güzel bir isim yani, farklı, değişik.
Güzel güzel. Ben mesela yani çok köpek çalıştırdım. Mayos diye mesela isim duymadım.
<laughs> Ya sallama da gibi olmadı.
Tek.
<laughs> Allah, arada bir şey yani böyle.
Yo yani o sizin için bir anlam ifade ediyorsa hiç e, bir sıkıntı yok.
Evet.
Peki nasıl yaşantınız? Yani evde mi kalıyorlar? Senle mesela şeye mi geliyor buraya? E, sizin terapi merkezine mi geliyor?
Yok.
İşte böyle hafta sonu etkinlikleriniz var mı? Köpeklerle özel bir şeyler yapıyor musunuz? Nasıl geçiyor zaman?
Şöyle aslında e, iş yerine getirmiyoruz. E, işte burası bir iş yeri, sağlık kliniği olduğu için şimdi bu mümkün değil. Biz onunla genelde ev ortamında işte dışarıya çıkıyoruz. Arada bir e, yürüyoruz. E, ama bunlar küçük ırk olduğu için hani
Ufaklık da zaten aşıları maşıları yeni bitmiş. Herhalde daha yeni de altı yedi aylık daha yeni çıkmaya başlamıştı.
evet yeni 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 hareket ediyorlar.
Şey demiştiniz, bugün ikinci, üçüncü çıkışı falan demiştiniz.
Aslında çıkıyor ama hep aşı için falan çıkıyor. Hani bu şekilde dışarıda yürüyüş vesaire için yeni yeni çıkıyor. E bir taraftan küçük hastalanır vesaire diye havalar soğuk.
E tabi aşı, aşıları bitmeden zaten dışarı köpek çıkartılması çok ciddi risk.
Hani biraz korkuyoruz açıkçası.
Tam aşılar bitmeden.
Problem doğurur yani bu.
Tabii tabii bir sürü hastalık var köpeğin, kedinin kaptığı, kapabileceği. O yüzden hepsi,
Bir de bu ortamlarda daha fazla kedi köpek var. Ee, hep
bizde çok sokak köpeği var. Dolayısıyla o mesela özellikle parvo, gençlik hastalığı onlar risk. Yani aşılar bitmeden çıkarmamak en sağ, en doğrusunu yapmışsın.
bölge olarak da etkilendiğini düşünüyorum. Bu bölgede hayvan, kedi, köpek çok olduğu için park alanları falan burada çok sıkıntılı.
Bölge bölge değişiyor. Bazı yerlerde hastalık daha fazla oluyor. Kedinin köpeğin az olduğu, mesela soğuk iklimde daha az olur mesela. Şimdi buradan Eskişehir'e git, şeye git, Artvin'e git, kar yani orada mikrop barınmaz ki.
Öyle mi?
Sıcak iklimde hem dış iç parazit daha fazladır.
Hmm. Evet.
Mesela şimdi işte Adana, Antalya çok sıcağın olduğu yerde mesela dış parazit olur.
Hı hı.
Soğukta, kışın mesela niye olmuyor? Soğukta yaşamaz ki onlar. E, kar yağdığı zaman grip de olmuyor ya mesela, soğuk mikrobu kırıyor ya.
Evet, haklısın. Evet, evet.
Dolayısıyla bu yani köpeğin bütün rahatsızlığı aslında sıcak iklim.
Hı hı.
Sıcakta zaten köpek yaşamakta da zorlanıyor. Çalışmakta da zorlanıyor. Köpek e, sıfır, beş derece, eksi beş derece onun üzerindeki kürk o havada yaşasın diye.
Evet. Evet.
Şimdi insanlar mesela devamlı bizim köpeğin tüyü dökülüyor diyor. E, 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 evde yaşıyor, ev yirmi dört derece.
Hı hı.
Köpek yirmi dört derecede yaşasın diye değil ki onun üzerindeki kürk. İhtiyacı olmadığı zaman ne yapıyor? Atıyor onu.
Atılıyor.
Üst, yani üstündeki kıyafeti çıkartıyor aslında.
Normal şartta daha soğuk bir şeyde olsa
Sen eve girince nasıl çıkartıyorsun üstünü?
evet.
Köpek tüyünü atarak soyunuyor aslında. Çünkü sıcak ona göre.
Mantıklı, haklısın kesinlikle.
Sıfır. Yazın kırk derece, kırk iki derece hava. Sabah beşte kalkıyoruz, altıda yedide çalışıyoruz köpekle.
Evet. Ha, sistem bu şekilde yani.
Öldürürsün öyle. kırk derece havada köpeği çalıştıracağım diye vücut terleyemediği için bizim mesela bizim vücudumuz terliyor, biz atıyoruz.
Ter gözenekleri var.
Köpek bir tek ağızdan terlediği için üç dakika yürüsün sıcakta pancar motoru gibi oluyor ağız zaten, kapanmıyor.
Hayvanlarda o yüzden ağızdan sallanıyor.
Sürekli.
Yani
Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Ya gece dokuzdan ondan sonra işte böyle ışıklar falan koyuyoruz. Öyle çalışıyoruz.
evet.
Ya da sabahın köründe kalkıyoruz. Gün saatinde köpek gidiyor ağacın altında gölgede yatıyor. Hiçbir şey yapamazsın köpek. Türkiye gibi, İstanbul gibi yani.
Ben yani bunu bilmiyordum yani. Farklı bir bilgiymiş.
Ama mesela soğuk iklim, atla mesela Almanya'ya git, Belçika'ya git, on iki ay aslan gibi günde dört kere çıkar çalıştırmaya.
Evet. Çalıştırırsın yani.
Tabii.
Nem ve rutubet de çok etkiliyor.
Peki normal içeride çalıştıramaz mısınız hayvanlar?
Çalıştıramazsın üstad. Klima, klimalı salon olması lazım. Mesela şimdi spor salonuna gittiğin zaman öğlen bile çalışabiliyor musun? Çalışıyorsun. Havalandırma var.
Hep açık, havalandırması.
Hep açık.
Evet.
Dışarıda çalışabilir misin? İmkanı yok.
Evet.
Terden ölürsün yani. Şimdi köpek için de mesela böyle bir kapalı ortam yaratabilirsen çalışırsın ama bizim işimizi yapamazsın.
Tabii.
Çünkü bizim işimizde iz takibi var. Tarlada yapıyorsun.
Hmm, senin <laughs> toprak lazım.
Ha. E, koruma eğitimi yapıyorsun. Koruma eğitimi koca statta. Statta mesela koca çadırları dönüyor. elli metre altmış metre uzaktan koşuyor. Mesela elli metre altmış metrelik kapalı alanı nasıl bulacaksın da soğutacaksın?
Yani böyle bir imkan biraz zor.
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 Yani çok zor.
<laughs> Çok zor yani.
Sadece kısa kısa böyle minik itaatleri yaparsın, o da bizi kesmez. Yani bizim yarışma sınav yönetmeliğine uygun çalışamazsın. Dolayısıyla bizim, bana soruyorlar mesela, senin abi biz videoları görüyoruz. Devamlı yağmurdasın, çamurdasın. E, yağmur çamur benim çalışma zamanım.
Öyle yani.
E tabii köpek soğukta çalıştığı için
Yağmur, çamurda farklı farklı eğitimler var bu şekilde yaptığını.
ya kö- iyi çalışan köpek için fark etmiyor. O kondisyonlarda çalıştırdıysan ama sonuç olarak sıcak olmadığı için yağmur çamur her zaman daha iyi.
Hmm.
Sıcak köpeğin en büyük düşmanı. Soğuk yani her zaman köpek için baktığınız zaman mesela bir üretici sıcak iklimde onun ürettiği köpeklere bakıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Bir tanesi Kuzey Avrupa'da onun, onun köpekleri daha güçlü, iri. Niye? Çünkü onlar soğuk iklimde yaşıyor.
Birçok iyi köpeğin Almanya'da falan olmasının sebebi bu olabilir mi belki de?
Şimdi, şimdi mesela soğuk iklimde yaşayan insanların kas yapısı aynı mı? Onlar ister istemez daha dirençli oluyor.
Değil. Onlar daha farklı, haklısın.
Daha farklı. Dolayısıyla köpekte de aynı şey oluyor. Yani köpek çok sıcak iklim hayvanı değil. Özellikle mesela husky'leri alıyorlar, kangalı alıyorlar, getiriyorlar buralara var ya.
Evet.
Yani yazın e, yalın ayak iki tane kürk giyip o yolda yürüdüğünü düşün.
Evet. Ve hayvana bunu...
Aynı şey işte o. O husky mesela Newfoundland'ı, Saint Bernard'ı mesela öğlen yürütüyorsun ya sıcakta.
Evet.
İki tane kürkü üstüne geçir, yalın ayak yerde yürü, aynı hissi yaşıyor o köpek.
Birkaç tane film var abi.
Sıkıntı yani sıcak.
Herkesin kendi yaşam alanı var diyorsun.
Aynen öyle.
Bu köpeklerin de yaşam alanları var. Ee,
Ona göre mesela senin köpekler mesela bak ne güzel kısacık tüylü. Onlar mesela çok etkilenmez.
hı.
Çok sıcaktan o kadar etkilenmez.
Peki hayvanlar, şimdi mesela bu küçük ırklar e, soğuk ortamda daha fazla hastalanır mı?
Tabii hastalanır.
Rahatsızlanır mı?
Bunda kürk yok ki. Şimdi mesela senin köpekler bir defa ev dışında yaşamadı.
Hı. Evet.
Birincisi zaten oradan eksi.
Hı hı.
Yani yavruluktan dışarıda yaşamış olsaydı durum başka şimdi.
Hı hı.
Bir kış, iki kış senin evde geçirdi ya.
Evet.
Bundan sonra mesela köpek dışarıda daha erken kapabilir. Ama normal şartlarda biraz tüylü bir köpek olsa, mesela bir Alman çobanı olsa ya da işte bir mesela husky olsa, onlar mesela dışarıda büyüsün en başından beri, karnı tok olsun ve yattığı yer ıslak olmasın, asla şey yok.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
Bir tane kulübesi olsun, asla hasta olmaz.
Ha.
Köpeğin hasta olması için birincisi aç olması lazım, vücut direncinin düşmesi lazım.
Evet.
İkincisi de Islak beton tarzı bir yerde yatması lazım. Yattığı yer kuruysa ve güzel böyle bir içine girip kıvrılabileceği bir kulübesi varsa, mesela insanların yaptığı en büyük yanlış, köpek rahat etsin diye kocaman kulübe alıyor mesela.
Bu yanlış.
Do- donuyor orada. Benim mesela köpeğin, benim köpeğin mesela kulübesine bak, köpek elli kilo dersin ki buna nasıl giriyor bu?
Küçük olmalı.
Ama onun içine girdiği anda o böyle kıvrılıyor, kafayı bacakların arasına bir sokuyor, orası kendi vücut ısısıyla oluyor hamam.
Evet.
İsterse eksi kırk olsun dışarısı. Kulübe yerden yüksek, betonun soğuğunu da almıyor.
Evet. Hı hı.
Kafası da tam rüzgarını alacağı tarafa doğru değil. Hafif kuytuda duvara, bak duvara doğru çevirdin.
Dışarıda.
O duvarın oradan girdi. Kulübenin kapısı da ortada değil. Bak ortaya kapı koyuyor mesela.
Evet.
Yani niye ortaya koyuyorsun? Sola koy ya da sağa koy kapıyı.
Hı hı. Ya sen diyorsun kenarlarda olsun ya.
Bak şimdi kenara koy kapıyı.
Evet.
Köpek girsin içeriden öbür tarafa kıvrılsın. Niye ortaya yaptın ki?
Görünüş için yapıyorlar ama ben bunu hiç böyle düşünmemiştim. Çok haklısın abi.
Adam mesela bir kulübe yapmış, böyle kocaman evi almış. O mesela parayı verince ona iyilik yaptı zannediyor. Orada donar o köpek.
Bence öyle.
Dolayısıyla ufak bir kulübe koydun mu, karnı da tok oldu mu, köpek de ıslak olmasın, hayatta üşümez köpek. Ama bunlar sizin köpekler için mesela Doberman, işte Chihuahua, böyle kısa tüylü köpekler. Bunlar mesela her zaman dışarıda soğukta, mesela İstanbul'da böyle yılda iki üç kere mesela gerçekten çok soğuk yapıyor. Oralarda alışkın olmayan köpek hasta olabilir.
Hasta olabilir diyorsun. Ama diğerleri çok hoşuma gitti. İnce ayrıntılar. Bunlar böyle mesleki, yani işinin abi öyle püf noktaları gerçekten. İşte kapının ortasında olmasın, so kenarda olsun.
Aynen öyle.
Bak oradan kıvrılacak diyorsun.
Gerçi sizin mesela nasıl mesleğin püf noktaları var.
<laughs> Evet.
Bizim de mesleğin püf noktaları var. Ee, Ekrem, sohbete doyum olmaz.
Evet.
Ee, program süremiz doldu. Ya bana kalsa ben seninle daha çok uzun süre sohbet ki ben ki ben zaten normalde de ediyorum zaten, bırakmıyorum seni.
Çok güzel. <laughs> Teşekkür. Ben dedim, ben de güzel bilgiler aldım.
Çünkü sen çok sempatik, çok iyi bir adamsın.
Evet, estağfurullah. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Seninle sohbet etmek çok keyifli.
Estağfurullah. Abi ben de güzel bilgi alıyorum senden. Benim için çok güzel oldu. Keyifliydi, farklıydı. Bir taraftan köpeğim hakkında bilgiler edindim. Onlar da benim için önemliydi.
Çok güzel.
Teşekkür ederim bilginiz için.
Bizi sağ ol.
Ekibe de teşekkür ederiz.
Bizi davet ettiğin için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, bir Dostlarımız programının daha sonuna geldik. Bugün Ekrem Eşit bizi ağırladı. Çok keyifli bir sohbet oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.